Onur? Nen var canım, hasta mısın yoksa?
Canım oğlanın hastaya benzer hali mi var Namigar?
Ben ona sordum. Ha yavrum.
Eve gitmek ister misin Onurcuğum ha?
Canım niye gitmek istesin? Oturuyor işte güzel güzel anneannesinin evinde.
Babam evlenecekmiş.
Ne evlenmesi? Nereden çıktı şimdi bu?
Şaka etmiştir oğlum, evlenir mi hiç?
Yahu niye evlenmesin, keşiş mi bu adam?
Kızımı boşayan bir adam kolay kolay tekrar evlenemez.
Aslı ile evlenecek.
Ne?
Hoppala.
Bu da nereden çıktı Onurcuğum?
Benim yanımda söylediler. Evleniyorlar.
Sakın üzülme. Böyle bir şey yapmaları için önce benim cesedimi çiğnemeleri lazım.
Afiyet olsun Erencim. Namigar Hanım'la Müfit Bey için yapmıştım. Sen de seversin diye getireyim dedim.
Sağ ol halacığım. Çok sağ ol ama ben aç değilim. Zaten onlara hizmet ettiğin yetmiyormuş gibi bir de bizim için yorulma ya.
Aa, lafı mı olur oğlum? Benim için zevktir inan ki.
Kaçta geleceğini söylemedi mi Aslı?
Yok, süslenip püslenip gitti.
Cep telefonu da kapalı nedense. <laughs> Niyeyse.
Herhalde sinemada filandır. Heh, hadi oğlum. Hiç olmazsa bir iki lokmacık yiyiver hadi yavrum. Hadi.
Kalbimin bir yanı mutlu ama bir yanı çok tedirgin. Sanki ona ihanet ediyormuş gibiyim.
Çok saçma. O senin kocan değil ki. Sadece ev arkadaşın. İhanet bunun neresinde? Hem belki de ev tamamen ona kalacağı için Eren mutlu bile olabilir.
Ben o evden çıkmak zorundayım değil mi?
Herhalde. Ama çok daha lüks, çok daha büyük bir evin olacak.
Bu fikre alışmak için biraz zamana ihtiyacım var Ali.
Yani teklifimi kabul ediyorsun öyle mi?
<laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum ama düşüneceğim. Düşüneceğim. Düşüneceğim dedim. Bakma öyle, <laughs> düşüneceğim.
Hayrola sultanım, yine mi uyku tutmadı?
Nasıl tutsun Müfit, nasıl tutsun? Aslı'nın bu ihanetini ben nasıl hoş görürüm?
İhanet mi kime?
Bana tabii ki. Ortalıkta ihanet etmeye değer başka kimse var mı?
Öyle ya.
Ben onu o kadar sevdim, öyle benimsedim. O ise benim kızımın kocasını ayartıyor.
Ama işin aslı öyle değil Namigar, sen de biliyorsun. Onlar okuldayken sevgiliymiş. Şimdi yine karşılaşınca eski aşkları depreşti demek.
Bu dünya erkek dolu. Bula bula benim damadımı mı buldu?
Canım, Ali nereden senin damadın oluyor? Sen kızını bulmadan önce ayrılmıştı onlar.
Bütün ayrılanlar bir gün yine birleşir Müfit. Tabii eğer ikisinden biri ölmemişse.
Peki bu Ali eski karısı ölünceye kadar hiç evlenmeyecek mi şimdi?
O ne biçim laf? Niye ölüyormuş benim kızım? Daha gencecik o, fidan gibi.
Yani lafın gelişi söyledim hayatım.
Kalk Müfit kalk. Bir şeyler yapalım hadi.
O şeyleri yataktan kalkmadan da yapabiliriz Namigar.
Ay nefes atsın sen. Hadi kalk şunlara gidelim de biraz nasihat edelim.
Kimlere?
Kime olacak? Eren'le Aslı'ya tabii. Bak tek yol onların evlenmelerini sağlamak. Eğer evlenirlerse Ali de Zeynep'e döner.
Mi acaba?
Bana bak. Dönmese de döndürürüz.
Aa.
Çocuklar uyumadı ya.
Buyurun hanımefendi. Aslı yok zaten.
Hoş geldin sana.
Ah, hoş bulduk canım.
Kusura bakma evladım. Halan duramadı işte.
Niye kusur olsun canım Müfit? Ne kadar önemli bir şey için geldiğimizi bilmiyor musun?
Kahve içer miydiniz?
İçeriz içeriz.
Tamam.
Eren, Ali Aslı'ya evlenme teklif etmiş. Üstelik Aslı da kabul edecek gibi.
Tanrı mutluluklar versin.
Hayır efendim, hiç de vermesin.
Allah Allah.
Zavallı Onur perişan. Kızım da öyle. Çocuk bunalıma girecek.
Neden? Onlar boşanmamışlar mıydı?
Canım, yani bir kere boşandı diye ömür boyu ayrı kalmak zorunda mı insanlar?
Öyleyse bir insan niye boşanır Namigar? Aynı insanla yeniden evlenmek için mi?
Her söylediğime karşı çıkmasana Müfit. Kızımın mutluluğu için uğraşmayayım mı yani?
Canım uğraş ama Eren ne yapabilir bu konuda?
Evet. Hala ne yapabilirim ki ben?
Benim anladığım, sen Aslı'yı seviyorsun. Oğlum cevap versene. Ve bana sorarsan, gerçekte Aslı'nın da Ali'yi filan sevdiği yok.
Öyle mi? O zaman bu teklifi zaten kabul etmeyecektir Aslı.
Sana inat olsun diye edebilir. Sırf seni kıskandırmak için. Ay sen de ne beceriksizsin yani Eren. Şu kızı alamadın gitti. Bak şimdi onun bunun kocasını kapıyor işte.
Yahu onun peşinde olan Ali. Sen bunları asıl damadına anlat.
Hadi Eren'cim. Şansını son bir kez daha dene. Bu benim senden son arzum.
Neden hala? Yoksa hasta mısın?
Evet, hastayım. Fazla uzun yaşayamayabilirim. Bütün mirasım kızım Zeynep'e, sana ve Müfit'e kalacak. Ah, hadi gene iyisin.
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey, kadınım.